Hoş geldin usta.
Memati buluşacak başka bir yer bulamadın mı?
Anlık burayı seçtim usta, ne yapayım?
Neyse anlat bakalım Memati bizi nasıl kandırdı?
Usta ayıp ediyorsun. Neyse usta, dünden bir gün önce bakanla görüştüm. Bana dedi ki seni oldu gösterip bize gizlice görev yapacaksın dedi.
Memati sana neden gizli görev verdiler?
Orasını bilmem usta, bana ne dedilerse yaptım.
Peki Çakır'dan haberin var mı Memati?
Bana oldu şu söyledikten sonra haber verildi usta.
Peki Memati ben seni kendi ellerimle yıkadım canlı kanlıydım.
Bilirsin usta, teknoloji gelişiyor. Beni klonladılar.
Ben seni bir güzel kopyalardım da Memati. Çakır'ın yanına gitmem lazım.
Tamam usta, bir şey demedik, dikkat et.
Hoş geldin Can Polat.
Hiç hoş gelmedim Çakır. Anlat dinliyorum.
Pekala Can Polat, her şeyi anlatacağım. Hepsi devletin planıydı Can Polat. Benim hiçbir şeyle alakam yoktu. Her şey bir düzmeceydi. Anlayacağın o ki devlet beni kullandı Can Polat. Senelerdir devlet için çalıştım Can Polat. Sana görünmemin sebebi de devletin içinden hain birileri çıktı.
O zaman devletin içindeki hainleri temizleme vakti gelmiştir Çakır.
Aynen öyle kardeş. Hadi gidelim. Polat, Can Polat. Yıllar sonra seni gördüm ya. Gözüm arkada gitmeyecek.
Bu arada yeni tarzın yakışmış Çakır.
Eyvallah Can Polat. Sen de gençleşmişsin. Neyse hadi gidelim.